Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframda sizler için çok lezzetli, çok farklı bir balık tarifim var. Tencerede kremalı, limon soslu harika bir balık olacak. Kremalı da balık mı olurmuş demeyin. Lütfen bu lezzeti deneyin. İddia ediyorum çok seveceksiniz ve her zaman yapmak isteyeceksiniz. Görsellerini de gördüğünüz gibi enfes bir balık oluyor. Bunun için malzemelerimiz şöyle.
Yarım kuru soğan rendesi, küçük bir kuru soğanın yarısı. Şurada limon kabuğu rendesi veya böyle doğrayabilirsiniz de eğer yenebilen bir kabuğu yenebilen bir limonsa, bu kabuğu yenebilen doğal bir limon olduğu için ben incecik kabuklarını alıp o şekilde doğradım. Şöyle bir çay kaşığı kadar yakın karabiber, bir çay kaşığı tuz, şu yarım çay kaşığı pul biber. Acı seviyorsanız biraz daha fazla olabilir. Sadece bir çay kaşığı kırmızı toz biber, kimyon tohumu, eğer yoksa da çok az çay kaşığının ucuyla kimyon da ekleyebilirsiniz. Bu da kekik, biberiye karışımı, işte dağ kekiği, onu da ekleyelim. Yarım limonun suyu var, bir kısmını ekleyelim. 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şuradan biraz da sarımsak alacağım. 4-5 diş kadar sarımsağı rendeliyoruz. Şimdi bu güzel sosun içerisinde balıkları bekleteceğiz. Şöyle yıkadıktan sonra bezle fazla suyunu alalım. Şu üzerinde pulları olur derisinde, onu temizleyelim, kazıyalım. Bu şekilde buzdolabına kaldıralım, üzerine streçle sarıp şöyle vaktiniz olduğunca dinlensin. Bir gün öncesinden bile hazırlayıp dinlendirebilirsiniz ertesi gün pişirecekseniz. Tavamı ocağa koydum. Artık yemek saatine şöyle bir 15-20 dakika var. Biraz şöyle balıkların etrafındaki sosu alacağım. Çünkü kızarırken yanıyorlar. Önce derili tarafını.
Derileri yapıştığı için onları aldım. O arada kıstım ki yanmasın. Şimdi tekrar yükseltip şöyle sadece mühürleme yapacağım her tarafına. Çok hassas bir balıktır, parçalanabilir. O yüzden lütfen şöyle dikkatli bir şekilde çevirin. Kızardılar bile. Hemen alalım içinden. Tavaya şöyle bir çay bardağı su koyalım. Ocağın sıcağıyla, tavanın sıcağıyla hafif bu bir kabarsın. Çünkü yapıştığı için parçalar yandılar onlar. Eğer şimdi yaparsak bu şekilde burada devam edersek o zaman o yanıklar sosa geçecek. Ve ben sosumun rezil olmasını, ziyan olmasını istemiyorum. Tabii ki sizler de istemezsiniz. Şöyle silikon bir şeyle kazıyabilirsiniz çok kolaylıkla. Daha sonra da döküp sildiniz miydi tamamdır. Bu suyu süzüp alabilirsiniz ve tekrar yemeğe ekleyebilirsiniz de. Sadece içinde bu yanık yapışmış olan şeyler olmaması gerekiyor. Hatta ben de öyle yapmayı düşünüyorum şimdi. O lezzetli sosun, balığın lezzetinin gitmesini istemiyorum kızarmış olan vitamininin de. Görmüş olduğunuz gibi temizlendi bile. Şimdi buradaki sosumu hemen tavama ekliyorum. Kalan dilimlediğim bir adet soğanı, bir, bir buçuk, sarımsakları kalanını ve şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını ve şöyle 2-3 parçada kuru domates doğrayıp ince şeritler halinde ekleyebilirsiniz. Varsa çok güzel oluyor. Yoksa da evinizde kullanmasanız da olur. Hemen az önceki süzdüğüm şu sudan şöyle üstünden üstünden, yine altında mutlaka ki tortusu vardır.
Görüyorsunuz dibine siyah tortusu çökmüş. Bunu koymayacağım tabii ki. Şimdi bunun içerisine ben soya kreması kullanacağım. Sizler normal sıvı krema kullanabilirsiniz. 200-250 mililitre kadar. Soya kremasının şeyi yok, soyadan yapılıyor. Kalorisi diğer kremaya nazaran çok düşük. Kullanmak isteyenler gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Bitkisel sıvı krema olmuş oluyor. Birazcık ılık su ekleyeceğim. Biraz ince kıyılmış maydanoz. Şöyle sadece bir tutam. Yine biraz daha tuz. Damak tadınıza göre yarım çay kaşığı kadar yine karabiber ilave ettim. Dediğim gibi bu aslında acı bir sos oluyor. Seviyorsanız kırmızı toz biber ekleyebilirsiniz biraz daha veya pul biber ekleyebilirsiniz. Üzerine tekrar balıkları koyalım. Kısalım ocağı da çünkü kısık ateşte 2-3 dakika daha pişecek. Ondan sonrasında hazır olmuş olacak. Yine şu suyunu dibine çöken ziyan etmeyelim. Evet, kapağı kapatıp dediğim gibi şöyle kısıkla orta arası bir ateşte 2-3 dakika daha pişirelim. Evet, balıklar oldular. Artık ocağı kapatabiliriz ve kenarıya alabiliriz tavayı. Şimdi buraya yine büyükçe bir tava koydum. Patates haşladım bir miktar. Biraz mor patates haşladım. Şöyle 2'ye 3'e dilimlere bölerek tuzlu suyun içinde haşladım. Biraz da şöyle normal patates parçalara, dilimlere böldüm bu şekilde. Şimdi bir miktar sade yağ veya zeytinyağı, hangisini isterseniz, ama sade yağ veya tereyağıyla daha güzel oluyor. Ama tereyağı yanıyor maalesef. O yüzden zeytinyağı kullanmanızı, tereyağını en son küçük bir miktar eklemenizi tavsiye ederim. Ama sade yağ kullanırsanız o yanmadığı için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz kızartmalarınızda da.
Et kızartırken de biliyorsunuz tereyağı hemen yanar. Şimdi bunları balıkların yanına garnitür olarak hazırlayacağım. Çok farklı, çok güzel, lezzetli bir patates garnitürü oluyor bu da. Sizlere sürekli bu tarz şeyler de veriyorum biliyorsunuz, tariflerin yanında garnitür tarifleri de. Bunların videolarını ayrıca yayınlamayı doğru bulmuyorum. Çok çünkü alakasız oluyor. Ondan sonra da o yemeği arayacaksınız garnitürü izledikten sonra. Bir de ayrıyetten onu izlemek zorunda kalacaksınız. Ama bu şekilde hepsi bir arada bir videoda görebilirsiniz. Bir parça da zeytinyağı şöyle ekleyeceğim. Ve artık patatesleri ekleyip güzelce kızartacağım bu yağın içinde. Evet, patateslerin dış yüzeyleri kızardı. Şimdi yine aslında suyunu ekmiştim ama birazcık daha tuz ekmek istiyorum. Patates biraz tuzu seviyor. Çok az da şöyle karabiber ve şuradan bir tutam da maydanoz. Gerçekten çok lezzetli ve güzel oldu. Ocağı şimdi kapatıyorum. Yemeğim hazır. Hemen servis yapabilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir balık yemeği oldu gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzetine doyamayacaksınız. Ben ara ara yapıyorum bu tarifi. Biz çok seviyoruz çünkü. Somon yerine başka balıklar da elbette kullanabilirsiniz. Mezgit olabilir veya levrek olabilir, çupra olabilir. Bu tarz balıklarla yapabilirsiniz. Büyük balıklarla gayet güzel olur ama somonla yapmanızı tavsiye ederim. Apayrı bir lezzet oluyor gerçekten. Somonların ne kadar yumuşak piştiğini gördünüz. Zor alıyoruz, koyuyoruz, hareket ettiriyoruz. Böyle olmalı, kupkuru olmamalı. Çok az pişmeli somon balığı. 5-6 dakikayı geçmemeli pişme süresi. Patatesler de gayet güzel bir garnitür oldular. Çok güzel kızardılar gördüğünüz gibi, ayrıyetten de lezzetine doyamayacaksınız bu patatesin de. Lütfen bu güzel tarifleri sosyal medya hesaplarınızda videonun altındaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşın ki tanıdıklarınızla, çevrenizle çok daha fazla kişi görsün, onlar da yapıp denesinler. Teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.